Türk siyasi tarihine postmodern darbe olarak kayda düşülen, mimarlarının 1000 yıl süreceği hayaliyle tasarladığı ancak inancı karşısına alan her şey gibi yok olup gitmeye mahkum olan bir toplum mühendisliği projesi. Arkasında siyasi oyunlarla devrilen iktidarlar, laiklik, çağdaşlık denilerek inandığı gibi yaşamaktan alıkonulan acılı insanlar bırakan, kendisine direnenleri en temel haklarına el koyarak susturmaya çalışan, hapseden ve nihayetinde ülkeyi terk etmeye zorlayan son darbe. Şubat 1997, üniversitelerde sömestr tatili sonrası ilk günler. Bizler siyasetten oldukça uzak, başörtümüzle üniversitelerimizde derslerimize devam ederken, siyaset, algı operasyonları ve irtica söylemleriyle çalkalanıyordu. 28 Şubat 1997 günü yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısında tarihe 28 Şubat kararları olarak geçen bir belge, dönemin komutanları tarafından hükümetin önüne konmuştu. Milletin inanç ve değerleriyle, düşünce ve iradesiyle, siyasi tercihleriyle mücadele anlamına gelen bu kararlar, ertesi günkü gazetelere topyekün savaş manşetleriyle yansıdı. Darbe, kendisini toplumda ilk kez kamu çalışanlarına uygulanan başörtüsü yasağıyla hissettirmeye başlamıştı.
Kamuda çalışan öğretmenler başörtüsünü çıkarmaya zorlanıyor, kabul etmeyenlerin memuriyetlerine son veriliyordu. Namaz kıldıkları gerekçesiyle veya eşleri başörtülü olduğu için pek çok subayın orduyla ilişiği kesiliyor, İmam Hatip liselerinin orta kısımları kapatılıyor, İmam Hatip Lisesi mezunlarının ilahiyat dışındaki alanlarda eğitim alması katsayı uygulamasıyla engelleniyordu. Siyasi dizayn operasyonuyla 18 Haziran'da Başbakan Erbakan istifa etmek zorunda kalıyordu. Refah Partisi 16 Ocak 1998'de kapatılıyor, kurucularına 5 yıl siyaset yasağı getiriliyordu. Şubat 1998. Üniversitelerde başörtüsü yasağı en katı şekilde uygulanıyor, birkaç gün öncesine kadar hevesle, azimle geldiğimiz fakültelerimize artık dışarıdan bakmak zorunda kalıyorduk. Neden? Bütün bunlar neden oluyordu? Çünkü başörtüsü artık yasaktı. Fakülteyi kazanmış, büyük heyecanla okula kayıt için gelmiş yeni öğrencilerden mezuniyetine bir gün kalmış son sınıf öğrencilerine kadar herkesi kapı dışarı eden bu yasak o kadar kolayca yüzümüze haykırılıyordu ki, olmaz, başörtülü kayıt olamaz, git başını aç gel sözleri kulaklarımızda yankılanıyordu ve daha onlarca yasak cümleleri. Şubat ayında binlerce öğrenci toplanmış ve yasağa karşı tepkimizi Cerrahpaşa'dan Çapa'ya yürüyerek gösteriyorduk. Biz başörtüsü yasağını demokratik yollardan protesto ederken, Türkan Saylan ve Nur Serter'in öncülüğünde ikna odaları kuruluyor, örtünün farz olmadığı iddia edilerek öğrenciler başlarını açmaya zorlanıyor, adı her daim zulümle anılacak olan dönemin rektörü Kemal Alemdaroğlu, o güne kadar duymadığımız Anayasa Mahkemesi kararlarından bahsediyordu. Memurlar, öğretmenler, avukatlar, doktorlar, hemşireler, akademik kariyer yapanlar, yani çalışan, öğrenim gören başörtülü kim varsa herkes bu acıyı tatmak zorunda kalıyor, başörtüsü taktıkları ve takanlara destek verdikleri gerekçesiyle birçok akademisyenin de akademik hayatına son veriliyordu.
Yasaklar gittikçe genişlemiş, İmam Hatip liselerinde de darbenin ayak sesleri, okumak isteyen, eğitim hakkımız engellenemez diye haykıran, ağlayan kız çocuklarının seslerini bastırmıştı. Halkın değerlerinden uzak idareciler, devlet dairesi tabirini başörtünün yasak olduğu yer olarak tanımlamamızı sağlamışlardı. Artık hepimiz topyekün mahkum edilmiştik. Ama bu zulme boyun eğemezdik, eğmedik de. En insani taleplerle, en masum yollarla hakkımızı aradık. Cerrahpaşa'nın, Çapa'nın, Beyazıt Meydanı'nın soğuk taşlarında oturduk. Yeri geldi beyaz önlüklerimizi giydik. Gönüllerdeki taşları aşındırmak, sesimizi duyurmak için Ankara'ya yürüdük. Yolculuğa 60 beyaz önlüklü olarak başladık ama her adımda sayımız kat kat arttı. İstanbul'dan Ankara'ya vardığımızda binlerce insan bir sevgi seliyle bizi kucakladı. Ankara'ya girmemize izin vermeyen polisleri bu sevgi seli yumuşattı. Öyle bir mutluluk ve beraberlik yaşadık ki, yasağın acıttığı yüreklerimiz aylar sonra bir ferahlık ve umudun yeşerdiğini hissetmişti. Buna rağmen yasakçılar kulaklarını tıkamışlar, gözlerini kapamışlardı.
Yeter artık ya, yapmayın ya. Rusya'da yaşasak bundan daha iyidir. Yani özgürlüğümüze kavuştuk.
Arkadaşlar, var mı kanunda böyle bir şey?
Sesimizi daha güçlü duyurabilmek için İstanbul'dan Ankara'ya ve Anadolu'ya geziler, seminerler, konserler düzenledik. Herkese özgürlük için el ele zincirini anlattık.
11 Ekim 1998'de tüm Türkiye'de inanca saygı, düşünceye özgürlük için el ele zincirini oluşturduk. Cerrahpaşa'nın önünden başlayan zincir Ankara'ya kadar kesintisiz devam etti. Anadolu'nun her şehrinde meydanlarda insanlar sadece başörtüsüne özgürlük için değil, bu ülkenin geleceğine ışık tutmak için el ele tutuştu. Görmek istemeyenler bunu da görmedi. Şaşkındılar. Yıllardır geri kalmış, akledemez, düşünemez, sindirilmiş bir topluluk olarak gördükleri dindarlar, sivil direniş dersi veriyordu kibirli yasakçılara. Böyle masum ve barışçıl bir eylem dahi o kibir tarafından Cumhuriyete karşı bir kalkışma olarak tanımlandı. Gencecik başörtülü kızlar, aydınlar hapsedildi, devlet güvenlik mahkemelerinde yargılandı. Sadece bizi değil, bizimle aynı hassasiyetleri taşıyan, gökler yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa yolumuzdan dönmeyiz diyen kararlı siyasetçileri de mahkum ettiler.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Geleceğin en parlak siyasetçisi olması beklenirken, mahkum ettikleri Recep Tayyip Erdoğan için artık siyasi hayatı bitti, muhtar dahi olamaz dediler.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.
1999'da yapılan genel seçimlerde Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşanmış, başörtülü genç bir akademisyen milletvekili seçilmişti. Merve Kavakçı kararlıydı. Başörtüsüyle milli egemenliğin demokrasinin simgesi olan meclise girecek, yemin törenine katılacaktı. Kavakçı, meclise girdiği an ortalık karıştı.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir.
Zulüm öyle bir noktaya geldi ki, çocuğunu okula götüren başörtülü anne içeri alınmıyor, hastanelere tedavi için giden yaşlı teyzelere dahi zorla başörtüleri açtırılıyordu.
İman gücüyle kazanılan topraklarımızı yöneten insanlar, imanımızı zedelemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Böylesine karanlık günlerde yüreğimizde yolumuzu aydınlatan inancımız, haklı davamızda istikamet üzere ilerledik. Kimseye zarar vermeden, devletin değil malına, tek bir kaldırım taşına dahi dokunmadan yürüdük ve şunu çok iyi anladık ki, öz yurdumuzda gariptik, öz vatanımızda parya. Ama mutlaka bir çıkar yol olmalıydı. Çünkü her zorluğun bir de kolaylığı vardı. Ve hicret ettik. Arkamızda gözü yaşlı annelerimizi, babalarımızı bırakarak eğitimimizi tamamlamak amacıyla hiç bilmediğimiz diyarlara, ülkelere uzanan yollara çıktık. Yeryüzünü mekan tuttuk. Zaman zaman içimiz özlemle, hasretle yandı. Birbirimize sarılıp sığındık. Yeni insanlarla tanıştık, kardeş olduk. Birbirimize destek olduk. Elhamdülillah sonunda okullarımızı bitirdik, mezun olduk. O mutluluğu ve heyecanı Türkiye'de yıllardır beraber okuduğumuz arkadaşlarımızla değil de farklı farklı memleketlerin öğrencilerden biri olarak onlarla birlikte yaşadık. Okulumuzu bitirebilmiş olmanın sevinci ve ülkemize hizmet etme umuduyla, isteğiyle çok daha güçlü olarak yurda döndük. Ve 2015 Türkiye'sinde başörtülü kadınlar resmi ve özel kurumlarda avukat, doktor, mühendis, öğretmen ve memur olarak yerlerini aldılar. Başörtülerini örtüp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yerlerini aldılar.
Hikayem Antalya İmam Hatip Lisesi'nde başlıyor. Antalya İmam Hatip 1. sınıf öğrencisiyken evimde bulundurduğum Taraf dergisi yüzünden bir operasyon yedim. Bir de o zamanlar katılmış olduğum Avrasya Feribotu Çeçenistan için gemi kaçırılmıştı. O gösteriye katılmıştım o eyleme destek için. Orada zaten mimlenip elimde de Taraf dergisinin çıkması sonucunda örgüt üyesi olarak lanse edildim ve tutuklandım.
Taraf dergisi bütün yasal bayilerde satılan bir dergiydi. Ben öyle dikkatimi çekti, almıştım yani. Katıldığım eylemde Refah Partisi'nin düzenlemiş olduğu bir eylemdi. Kapı çaldı. Aile fertlerinden biri kapıyı açtı. Direkt içeriye hücum edildi. Ailem çeşitli odalara kapatıldı. Ben yere yatırıldım. Gözlerimi bağlamadan önce yani sanki dünya çapında bir teröriste operasyon yapılıyor. O hava. Evin etrafı arabalarla sarılmış. Ondan sonra panzer tarzı arabalar aldılar. Bir arabaya koydular. Gözlerimi bağladılar. Terörle mücadeleye götürdüler beni. 14 yaşında anayasal düzeni silahlı bir şekilde cebren yıkmaya teşebbüs. Suçum bu. Takdir kamuoyunun diyorum, takdir sizin diyorum. 14-15 yaşındaki bir çocuk örgüt üyesi olsa, devleti yıkmaya teşebbüs etse ne olacak ya? Sen terör suçlususun diyorlar, senin çocuk mahkemesinde yargılanamazsın dediler. Yetişkinlerle birlikte cezaevinde kaldım. Yani bunlar bir travmadır. Bunlar insanın hayatından silinemeyecek şeylerdir. Ben 16-17 yaşıma kadar Nazilli E tipi cezaevinde adli tutukluların yanında kaldım. Altındaki adam hanımını öldürmüş, ben onun üstünde ranzada yatıyorum. Adamın psikolojik sorunları var, bağırıyor, çağırıyor. Ben yaklaşık 4 ay uyuyamadım. Annem son mahkememe geldi. Ceza aldığım mahkememe geldi. Şimdi mahkemede karar verilmeden önce bir ara verilir. Mahkemem 3,5 dakika sürdü. Ara verildi. 2 dakikalık arada annem dedi ki ben askere dedi oradaki rütbeliye. Dedi ya ben dedi oğlumu dedi 1,5 sene, o zaman açık görüş falan yoktu cezaevlerinde. Ben dedi bir kere dedi oğluma dedi sarılabilir miyim dedi. Olmaz dedi, o terörist dedi. Yok o terörist değil, o benim oğlum dedi. Ben annemle 6 sene sonra sarıldım. Hakim amca dedim, ben beraatimi istiyorum dedim. Benim böyle işlerle alakam yok dedim. Güldü şöyle bir. Sonra savcıyla fıs fıs yaptı. Diğeriyle askeri hakim, yüzbaşı askeri hakim vardı. Onunla fıs fıs yaptı. Yakup Köse'nin idamına 146'ya birden idamına, iyi halinden dolayı ömür boyu hapsine, yaş küçüklüğünden dolayı 16 yıl 8 ay hapiste kalmasına dedi. Kalemi kırdı, tekbir getirdim. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber sloganını attım. O sıra zaten kafamda joplar patladı. Ben tekrar tekbir getirmeye başladım. Boşuna bağırma dedi. Sizin kararınızı mahkeme değil dedim. Genelkurmay verdi dedi. Ve bu asker, aynı asker beni Nazilli E tipin cezaevinden o süreçte kaldırılmayan dar ağacının yanına götürdü. Yakında burada asılabilirsin bile dedim. Yani 28 Şubat mihrakları emellerine tam bir şekilde ulaşsaydı belki ben orada asılacaktım. Manisalı çocuklar serbest kaldı. Ben ceza aldım. Kamuoyu onların arkasındaydı. Ama Müslüman da bir kamuoyu vardı. Müslüman kamuoyu da biraz cesaret gösterip benim de arkamda olsaydı belki ben de çıkardım. O zamanki medyanın beni gündeme getirmemesinin tek sebebi benim İBDA-C davasından yargılanmam bir, ikincisi de Müslüman olmam. Bu ikisi yetiyordu zaten. Şu an mesela Antalya'da yaşıyorum. Herhangi bir iş sabıkamızdan dolayı turizm yeri olduğu için bulamıyoruz. 14 Şubat günü Ankara Adliyesi'ne 28 Şubat'ı sorgulayan Sayın Başsavcılara suç duyuru dilekçemi avukatım Müşir Deli Duman'la birlikte takdim ettik. Güzel bir haber aldım. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı o dönemde 28 Şubat'ta İslamcı tutuklulara ağır cezalar veren hakimlerin Genelkurmay'ın düzenlediği briefinglere katılarak bu kararların aldığını iddia etmiştim ben dilekçemde. O iddia ettiğim dilekçeye içerisindeki muhtevaya göre de bu briefingli hakim ve savcıların Genelkurmay'dan listesi istenmiş. Şu bana yeter. 28 Şubat yargı kararları iptal edilsin. 28 Şubat'ta ezilen Müslümanların yargılanması tekrar yapılsın. Hak ve adalet yerini bulsun. Bu bana yeter.
Cezaevinde bir ziyaret anında annem dedi ki, evladım dedi, bunlar senin çocuk olduğunu görmüyorlar galiba dedi. Oğlum dedi. Ben de seni çok özledim dedi, artık gel dedi. Ne yapayım anne dedim, görmüyorlarsa görmüyorlar dedim. Yani ne yapabilirim ki, ben buradayım, sen oradasın dedim. Bir tane dedi size dedi, sana dedi bir tişört alsam dedi, çizgi filmli Mickey Mouse'lu tişört dedi alayım dedi. Onu giyip de dedi hakimin karşısına çıkarsan belki dedi hoşlarına gider, belki sana acırlar, belki senin çocuk olduğunu görürler dedi. Seni tahliye ederler dedi. Arkandan ben dedi tesbih çekerim dedi, dua ederim dedi. Aslında cezaevinde bu tarz şeyler bir mahkum için diğer kaldığınız adli, o zaman adli mahkumların içerisinde kalıyordum. Racona terstir ama o anne diye onu kırmadım ve mahkemeye 10 dakika kala gizli gizli giyip hemen ring aracına doğru gittim ve mahkemeye çıktım. O zaman askeri hakim de bulunuyordu benim dönemimde. Askeri hakim, psikolog hakim, savcı baş hakim hiç kafalarını kaldırıp şey demediler yani bu çocuktur diye. Yakup Köse'nin idamına, yaş küçüklüğünden Yakup Köse'nin idamına iyi halinden dolayı ömür boyu hapsine, yaş küçüklüğünden dolayı 18 yıl 8 ay cezaya çarptırılmasına dedi. Kalemi kırdı. Yani o gün her şey, ben o gün orada büyüdüm işte. Yani ben cezayı aldığımda 15 yaşındaydım. Ben o gün orada büyüdüm.
Kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bir şey bizi sindiremez. Kardeşlerim, toplarıyla, tanklarıyla gelseler dahi imanın bu geçilmez kalesi aşılamaz dedi.
Allah razı olsun. Arnavutköylüler 13 yıldır hiç bizim eğildiğimizi gördünüz mü? Cumhurbaşkanımız başbakanken birçok darbeye, vesayete meydan okuduk. Hiç başımızın eğildiğini gördünüz mü? Filistin'de kardeşlerimiz Mescid-i Aksa'da bu tekbir için ayağa kalktığında arkalarında biz vardık. Hiç başa eğdik mi?
Selahaddin Eyyubi'nin davasını kim temsil ediyor? Alparslan'ın Malazgirt davasını kim temsil ediyor? Fatih Sultan Mehmet Han'ın fetih bilincini kim temsil ediyor? İstiklal Savaşı'nı kim temsil ediyor? Adnan Menderes'in şehadete yürüyen demokrasi davasını kim temsil ediyor? İşte bizim kökümüz sağlam. Bunlar ise köksüz, köksüz.